Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgan ve yepyeni bir videoya yüzde seksen birden daha yüksek bir zafer oranına sahip Koreli bir çılgın Darius oyuncusunun build'ini kopyalayacağımız bir video, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu elemanın hem e, build'ini hem de aynı zamanda rün ve genel anlamda oynayış tarzını kopyalıyor olacağız. Aşağıda bu arada bu kişinin, bahsettiğim kişinin, yani okunuşunu bilmiyorum Korece ama Hachionga Chinkua diye isimlendirebilir. Evet, çok espritüelim bugün. Her neyse, videoyu bir beğeni atarsanız sevinirim. Ee, teşekkür ediyorum. Bir beğeni atan, destek veren herkese de ayrıca sizlere günlük taze, daha kokusu üzerinde sıcacık videolar sunmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Hoş geldiniz yeniden. Şimdi bu adam net bir şekilde Karabalta artı üzerine üçlü veya haşmetli, üçüncü eşya olarak da koruyucu melek veya karşı takımda oyun biraz daha farklı gidiyorsa, sıkıntılı gidiyorsa e, zırh veya büyü direnci veren bir eşya olarak gidiyor. E, dizilimleri bu şekilde. Tamamen bundan ibaret. E, skill atlatması zaten standart Q E W şeklinde ve savaş içerisinde asla ama asla korkmadan aralıksız e, ya doğru zamanda doğru agresif yaparaktan aldığımız ürün bu arada bulut pelerini ve sıçra hayaletle beraber savaş içerisinde çok yüksek işte mobiliteye sahip olmamız en önemlisi, biliyorsunuz tutuştur önemli bile değil. Sadece koridorda biraz zayıf kalacağız tutuştur almadığımız için ama savaşta bu bize çok büyük bir artı olarak dönecek. Birazcık geç çıkacağım çalıdan. Ee, rakip kırmızıdan başladı. Rakibin kırmızıdan başladığını biliyoruz. Garen işte erkenden geldiği için bu bilgiyi bizim takımımıza sağlamış oldu bu şekilde. Güzel. Bu arada bu e, maçı sıfırdan elmasa serisi adı altında yayınlayacağım size. Fakat e, böyle yüzde seksen, yüzde seksen beş gibi uçuk zafer oranlarına sahip şampiyon istatistiklerine dair işte anladınız siz. Bu adam gibi adamların oynadığı rünler, rünlerle, eşyalarla beraber onları kopyalayacağımız bir ee, hani bunu bir video serisine de dönüştürebiliriz. Gelirse aklınıza bir video seri ismi yazabilirsiniz. Uuu, sıçrasını aldık, çok iyi. Hayaleti bastığım gibi sıçra attı. Çok iyi abi. Karşı ormanda Shen var. Kırmızı başladığı için bana yakın şu anda. Ee, buff'larını tamamlıyor. O da Doran Kalkan artı potla başlamıştı. Potunu kullandı. Ben de kullanacağım.
Karşı konulmaz bir güç.
Al alabilsem iyiydi onu. yedi on dört minyon iyi. Bunu alamayacak. Olabildiğince çok minyon kaçırtacağım. Güzel.
Durup dinlenmeyeceğim.
Tutturursa alırız.
Q atmadı abi adam. Yani değişik bir tercih ama Q kullanmamayı tercih etti. Sebebini bilmediğim bir şekilde.
Ölümün elinden.
Minyondan biraz hasar yeseydi devamını ben getirmeye çalışacaktım. Ya zorlama zorlama işte. Zorlama kankam. Gereksiz bir zorlama. Gerek yok, farmınızı yapın gidin level mevel kasın. Herkes geride kalıyor öyle olunca.
Rakibin zaaflarını kullan.
Çok güzel. Pasifini bozdum. Bir postada can doldurmuş oldum adam üzerinden. <laughs> Bir de sinirlendi üzerime Q ile koşturdu. Arka üçlü mü totemledi? Ya da geri döndü bilmiyorum.
Kaç bakalım zavallı.
Çok iyi. Yine bir tane daha çektirmiş olduk. Hiç minyon alamıyor adam fark ettiyseniz. Hiç minyon almıyor şu anda. on dörde yirmi üç, bir sonraki base'imizde, base'den geldiğimizde aramızdaki eşya farkı çok ciddi olacak.
Karşı konulmaz.
Aradaki eşya farkını şu anda gitgide büyütüyoruz. Bak bir tane bile minyon almıyor. Hala onun tarafı ittiriyor bu arada koridor olarak.
Tahammül yok.
Sıçratmama bence gerek yok. Aynen. Tutuşturunu kullandı. Ee, koridoru dondurduğum için seviyede gerideydim. Orada bir seviye farkı oldu.
Asla geri çekilme.
Bir tık failledim. Manam yetmedi ya. Manam yetmedi. Dönüyorum burada. Biraz bekleyeceğim. Sıçrası olmadığı için zaten. Hani Amu belki gelir keser diye.
Elinden.
Hayır hayır hayır. Canın çok az senin. Abi Q Q açmadı mı acaba sen? Q'su yok mu acaba Amumu'nun? İlginç. Q atmadı çünkü. Kaçırdım.
Emir
Attı mı lan? Vallahi çok ilginç. Şöyle ilk base'de aldığı eşyalar tam bu şekilde. Yok gelme kanka. Gerek yok. Ben ben zaten alıyorum. Ben zaten alacağım koridoru. Ee, A D, can yanına doldurulabilir iksiri kesinlikle alıyor ve kesinlikle Doran kalkanı başlıyor. Devamında da ya geleceğim. Tam zorla zorla. Ee, canın yoksa gelmesin. Canı yokken gelmesin ama gerek yok. Şu anda bir tık minyondan da yedik.
Yemlendim ya. Yemlendim. Ammu'nun birazcık kötü oyununu yemlendim. Yani aslında ben çok güzel safe oynuyordum ama aradaki para farkını kapatıp üstüne ekledi hatta sanırım. altı yüz altın ekledi. Aynen. Para farkını kapattı. Üstüne para ekledi. Ee, şimdi benim onu kesmem lazım ki bir tık eşitlenelim. Seviyede de çünkü şu an gerideyim. Benim tarafım ittiriyor bu arada şu an. Ne aldı eşya? Aynen. Nasıl ya? Okey abi. Alamayacak onu. Aynen. Çok iyi. W'mu da vursaydım iyiydi. Pıltır pıltır vuruyorum elemana. Bir tık Ammo'nun yemlemesi sıkıntı oldu ya. Harbiden Ammo'nun yemlemesi sıkıntı oldu. Pasifiyle doldurmadan şey yapayım dedim ama adam çok geride duruyor. Yani seviyede geride olmasına rağmen çok geride duruyor. Eşyada da gerideyim. Seviyede de gerideyim. Ama adam safe oynuyor. Bir tık belki oyun tarzımızdan çekinmiş olabilir. Güzel, seviyeyi eşitledik şu an. Burayı alacak. Geri dönüyorum ben şimdi. Kaç milyon? elli beşe kırk de hadi ya. Şuradan alır çünkü baya. Ağır kanımı bitirdim ben de. Bu güzel. Koridora da hızlıca geri dönersem tertemiz. Şu anda yani tamamen aynı eşyalar. Gerçekten aynı eşyalara sahibiz. Bir level gerideyim sadece. Bir de onun tutuşturu var. Ee, şu anki fark bu şekilde. altı oldu mu? Olamadı ama mı? altı olmuş olsaydı belki ultiyle gelebilir diyecektim de. Onun dışında gelmesi çok yanlış çünkü yani şey Q'ları atmıyor adam. <laughs> Gerçekten Q'yu atmıyor. Neden bilmiyorum. Q atmamayı tercih ediyor.
Baltamla yol açacağım.
Nerede kaçırdı görmedim bile yani elemanın Q'sunu. Güzel. Burada birazcık bekleteceğiz koridoru. Görürüz şu an Garen'i. İki totem birden girdi oraya.
Karşı var mı?
Çok güzel. Tertemiz abi. Net bir şekilde tertemiz skor. Bu da koridoru burada e, eşitleyecek. Seviyemi de atladım. Sizden yüksek birisini keserseniz eğer daha çok deneyim puanı kazanırsınız. Böyle minik bir bilgi olsun.
Skor deneyim puanları bu şekilde yani kestiğiniz kişiye size daha çok yaklaştırmaya yönelik geliyor skorlardaki deneyim puanları. Işınlan olmadığı için burada barikatımı kastım. Katarina birazcık gergin. Geri dönelim. Ee, pırıltı alabilecek param var. Pırıltıyı da alacağım. Aynen. Üçlü veya karabalta tamamen ben ne istersem o şeklinde ilerliyor. Aslında rakipte Shen de var, Braum da var. İlk eşyayı karabalta, sonraki eşyayı üçlü tercih edeceğim burada. Bunun sebebi arkadaşlar dediğim gibi rakipten rakibe değişiyor. Eğer rakibinizde e, mesela karşınızda ne olabilir? Menzilli şampiyonlar varsa menzilli ve kırılgan Quinn'dir, Vladimir'dir, Teemo'dur. Bunlara karşı üçlü ama Garen var orada. Garen var orada. Kank, aa, adamlar swap yapmış ve Ammu'yu umursamıyorlar şu an. Gerçekten kimse Ammu'yu umursamıyor. Çok büyük bir hata mesela. Çok büyük bir hata. Ama orada killini aldı. Tamam. Kata birazcık fazla kasmış anlaşılan. Kasmış ve herkese tek atan Katarina'lardan. Herkes de benim minyonumun içinden geçsin. Evet. Kuleyi alacak mı? Oo yok yok, alakası bile yok. Mesela arkadaşlar hani sıfırda elması olduğu için aynı zamanda lig atlamayla alakalı, liglerle alakalı yorumu da burada bırakmak istiyorum. Ama sen biraz git ya. Allah minyonları sal kanka. Minyonları sal, minyonları elleme. Aynen. Şeyi söylemek istiyorum. Harita takibi çok kötüydü mesela orada yani. Kai'Sa'da Garen'da koridor değişiyorlar orada. Ona odaklandılar ama harita takibini yapmadılar. Büyük bir kayıp yani. Karabaltam bitti. Bu arada Kai'Sa geleceğini, ya swap yapacaklarını şey yapsaydım, çok az daha önden bilseydim eğer.
Asla geri çekilme.
Ultim var şu anda. Kai'Sa'da sıçra da yok, ulti de yok. Güzel. Sıçrayı falan harcama, harcamamaya çalışın. Olabildiğince harcamamaya çalışın. Bir barikat daha toplayacağım. Hatta belki ilk kuleyi alacağım. Ee, Karabaltayı bitirip sonrasında üçlüye doğru yola çıkacağız. İlk kuleyi alırsam bu yolda benim için çok büyük destek olacak bu. Garen yönelmiyor buraya.
Buna odaklandım ben biraz ya. Tamam. Kule fokus attık orada. E, ultisi dönmüştür Kai'Sa'nın, W yememeye çalışacağım. Minyon arkası. Gerçi minyonlarımızın hepsi de uzakçı. Güzel abi. Bir dalga daha temizim. iki nokta... Üf, çok iyi param var. <laughs> Vallahi param çok iyi lan. Zenginliğin alasını yaşıyoruz şu an. iki bin üç yüz elli dolar param var. Vallahi üçlü bitiriyor, bitirebiliyor olmam lazım. O bitmiyor mu? Bitmiyormuş. Ha, burayı görüyor. Burayı görüyor. Totem var onun da. Burayı görüyor. Ee, karabaltamı bitireceğim ben. Tamam, yolumuzu çok yamıştırmayalım. Karabaltayı bitirip üzerine üçlüye başlayacağız. Üçlüyle karabalta aynı anda alınır mı? Ya demeyin abi, alınıyor yani. Adam almış, çok güzel sonuç vermiş. Gerçekten de keyifli olacak. İzleyin devamını yani. Sadece izleyin demek istiyorum burada. Şunların yerini değiştirelim. Garen mid'e gittikten sonra iş yaptı mı? üç kili var şu anda. Yapmış. İş yapmış. Ben de geçebilirim mid'e o yüzden. Barikatlar bitiyor. Tamam. Olur da Kai'Sa'yı görürsem direkt olarak hayalet basmayı düşünüyorum. İkinci spell onun bitkinlik. Bitkinliği döndü bu arada. Kai'Sa mı orada? Hayır. E ben gidiyorum buraya ya. Belki Shen yakalayabilirim buralarda. Ama benimle oynaman lazım kankam. Benimle oynamazsan olmaz bu işler. Olmaz yani. Ben geri dönüyorum. Kai'Sa mid'e gelmiş. Bunlar böyle bir koridor kavgası falan halinde muhtemelen. Burayı da görüyorlar. Belli. Orman yaratıklarından canını doldurabildiğimi hatırladım. Yürüme hızımı alıyorum ama yok, ayakkabısını tamamladığı için yetişemeyeceğim ona. Nedense zorlamayı tercih ettiler. Kai'Sa şurada bir yerde. Belki hala yukarı ittiriyordur. Bakalım. Ah! Ah! Ah, zamanlamasını ısırdığım ya. Vurdum da ama sıfır virgül yirmi beş saniye kuralından dolayı döndü.
yüz yirmi altı C S. Çok güzel. Ee, bir K eksiğim var şu anda. bir K eksiğimizi üç dört dalga farm bir de üzerine şampiyon kesmemiz lazım. Anca öyle kapanır. Grubu temizlemeye başlayayım ben. Hmm, burada. Tamam. Şu an yüzde kırk bekleme süresinde azalmaya ulaştım bu arada. Maviyle beraber. Tüh be. Bir böyle denedim ama. Garen bana geliyor olabilir. Geri dönmek istiyorum şu an. Yo, aşağı inmiş, dönmüyorum. Şuraya göz attı. Yakalarsam belki öpebilirim bunu ya. Uf. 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 Flash'ını da attı, ultisini de attı. Her şeyine Shen ultisi bir de ya. Bitkinlikte mi attı o? Vallahi bitkinlik. Galiba bunların hepsini birden attı. Dur, bitmesine çok az para var. Çok az para var. Kimsenin gelmediğinden emin olmak istiyorum. Önce. Tamam. İtmeyeceğim burayı. Eşyayı bitirdim. Şu an karabalta ve üçlü ikilisine sahibim abi. Şu saatten sonra yüzde kırk bekleme süresinde azalmayla kimse bana karşı bile koyamayacak yani. Bir de ayakkabımı tamamlarsam daha güzel. Ayakkabı yüksek ihtimal ninja tabi yapacağım. Kitle kontrolden ziyade düz vuruş azaltsam bana daha çok yarar bu oyunda muhtemelen. Ama niye ağlamasını açmıyor hiç ya? Adam skill'e vermemiş galiba. Bazı skill'lere vermiyor adam. E ve R olarak oynuyor Ammu'yu. Shen'den bir E flash mı geldi orada? Dur bakayım, iniyorum aşağı. Şuradan atladık. Oh. Alev ejderi. <laughs> Ben niye bu kadar eğleniyorum böyle saçmalık? Aha, selamünaleyküm. Ne haber kanka?
Bak görüyor musun? E'yi bekletiyor K S'ye. Katarina Players ya. Junior Yusuf ya. Şimdi bu saatten sonra gerçekten gelsinler bize karşı koysunlar abi. Bu kafadayız. Bir de üzerine koruyucu melek kasacağız. Eş görebiliriz burada bir yerde. Koruyucu melek de dediğim gibi işlerin istediğiniz gibi gittiği bir oyunda kasacağınız üçüncü item olacak. Ya bu adam gerçekten her beş oyundan birini Kore sunucusunda, yüksek elo'da her beş oyundan birini bu şekilde kazanabiliyor yani. Tabii ki oyunculukla çok alakası var. Bunda ulti multi vardır ya. Vallahi ulti multi vardır. Kule altında zıldırmak istemedim. Oo, dört kişi geliyor. Hah. Onun vurduğunu. La oğlum! Ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz orada, hani savaşıyordunuz siz ya? Vallahi var ya. Oy! Hepsi birden bana dönmüş elemanların. Merkür mü alsam acaba? Merkür, Milk, Mark, Mork. Bakalım düz vuruşlar ne kadar hasar yedim ki burada? Yemişim ya, bilmiyorum. Siz ne alırdınız? Ben galiba burada Ninja tabi değil de Merkür alacağım. Ben Merkür alacağım. Ee, bir de koruyucu melek için item toplamaya başlayalım. Şunu alabilirim. Ee, aynen ya. Bunu alalım. Kullanırız. Bir, bir noktada kullanırız. Kolaydı F F. Ayıp ya. Taşıyacağım demişti bu kayı. Gülücük koyalım biz de onun gibi. Çakal gülücüğü. Ee, buradan barona akar mıyız? Şu an bu arada Merkür'le beraber e, kitle kontrolü de daha az yiyeceğiz. Sıçram var. Aynı zamanda belki daha az öncekine benzer bir savaştan daha iyi sonuç alabilirim. Bir de mavi varsa çok güzel olur var ya. Mana sorunu yaşamadan. Aha vallahi var. Güzel.
Mıh, çektirebilseydim orada. <gasps> Atmayacaktım ki, flash'ımı atmayacaktım. <laughs> İki, iki tane kolsuz gerçekten ya. Flash'ımı atmayacaktım. Niye bastım bilmiyorum. Yemin ederim beynim yetmedi yani. Beyinsizlik yaptım orada. Oha. Kafam o kadar karıştı ki. Beynimden böyle diyorum ki kendime flash atmamalıyım. Flash atmamalıyım. Gerek yok. Zonya'm var. Zonya'm var. Sonra bir bakın flash basmışım ve bomboş yani durduğum yere. Ultim döndü bu arada ya. Buradan barum yakalamadım mı? Yedim oğlum seni. Yedim seni, yedim. Oh. Oh. F F verirler mi bilmiyorum ama vermezlerse vermezlerse bir şöyle bir fantezimiz yok mu? T F mi oldu? Adam neye uğradığını şaşırmış, soruyor. Bize soruyor ne yaşadığını. Ne yaşadım lan ben diye. Hadi be. Ha. Hop. <laughs> İşe yaramaktan ziyade takım arkadaşımı troll. Aa, çok eğlendim ya. İşe yaramaktan ziyade takım arkadaşımı trollemeye yaradı. Siz böyle şeyler yapmayın. <laughs> Bu Oho Swain, sen de yani ne toksikmişsin ya. Gerçi ol chatten yazdıklarından belliydi. Ezre apsmadık bile vuramdı alır. Aptaldır. Aptaldır orus vursanıza. Yani bak klavyeyi istesem bu kadar kötü kullanamam muhtemelen ya. Ee, ne alalım? Büyütücü alalım ya. Şanımız yürüsün madem. Hadi son item. Şöyle değer sırasına göre de listeleyelim. Aynen. Hı. Basıyorum. Savaş başlayınca mı bassam ya? Bam diye savaş başlayınca. Bayılıyorum ya. Şu iteme bayılıyorum.
Ne çok çiçek eklemişler ya haritaya. Her yer çiçek birader. Hı. İndim mi bota buradan? on altı level olsam var ya. Bir güzel fight atarım. Bana bir kırmızı mı var orada? Aa vallahi var. Alayım ben bunu kanka. Şöyle götüreyim. Güzel. Last hit deniyor bak. Şöyle girersem. Selamun aleyküm. Aa, aa. Aşağıdan gideceğim. Daha eğlenceli abi. Daha eğlenceli. Bu arada A F K'miz var. Hmm. Adam oyun bitti diye acaba bilgisayardan <laughs> kalkmış olabilir mi? Ne düşünüyorsunuz? Bu Elo'nun en büyük problemlerinden bir diğeriyle şu an karşı karşıyayız. Yok geldi. Geldi. İtemi... Ha yo. Map'te hareket ettiriyor çarını. Ama oynamıyor. Sinirlendi mi acaba bir şeye? Şuradan ikinci kuleyi alacağım. Sonra inhibitöre doğru savaş çıkar diye düşünüyorum. Burada çıkmaz da. Çıktı valla. Adam ölmedi ya lan. Ne? <laughs> Girdim bu arada. Flash'la düz vuruş dojlamak mı? Bu nasıl bir krallık? Amma ultisiyle last hit atmak mı? <laughs> Vallahi var ya. Krallar kralı. Herkes ayrı krallık yani. Tamam bunu ben alacağım bu arada ama ben alırım herhalde. Hop. elli gold'da bizde tertemizinden müthiş bir oyun. Umarım beğenmiş, eğlenmiş ve keyif almışsınızdır. Sizlere de şöyle kamera modumuzu geçirelim. Sizlere de tavsiye ettiğim bir Darius build olsun bu. yüzde seksen bir şu anki bugünkü zafer oranı adamın. Aşağıda linkini de görebilirsiniz profiline. Lan yalan mı atıyorsun, neyin boşunu yapıyorsun şerefsiz demeyin. Gerçekten de bu şekilde bir eleman mevcut yani. Bu adam yaşıyor. Ee, ve bu zafer oranına sahip. yüzde seksen beş seksen yedi civarındaymış. Daha da düşürmüş sonrasından. Teşekkürler yeniden izlediğiniz için. Beğendiyseniz, eğlendiyseniz ve keyif aldıysanız videoya bir tane beğeni atıp bütün videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonrakinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.